Öncelikle lipödem kadınlarda, özellikle kadınlarda görülen kol ve bacaklarda aşırı yağ birikimiyle karakterize edilen bir yağ dokusu hastalığı olarak kısaca tanımlayabiliriz. Özellikle lipödemde de yine dikkat edilmesi gereken mutlaka önemli noktalar bulunmaktadır. Bunlardan ilki özellikle sağlıklı beslenme uygulamaları ile birlikte özellikle yine gün içerisinde yapılan egzersizlere de bu noktada dikkat etmektir. Lipödemin belirtileri arasında ciltte morarma ve ağrı, özellikle bacaklarda yoğun ödem ve şişkinlik belirtileri arasında yer almaktadır. Lipödem tedavisinde de özellikle tıbbi beslenme tedavisi bu noktada büyük önem taşımaktadır. Özellikle kişiye özel olarak hazırlanmış tıbbi beslenme tedavisiyle lipödemin olumsuz etkilerine karşı rahatlıkla korunabilirsiniz. Bizler Diyetisyen Şevval Uzun Danışmanlık Merkezi olarak lipödem hastaları için özellikle tıbbi beslenme tedavisi hizmetini bu noktada vermekteyiz. Lipödemli hastalarda ise nasıl beslenmeleri gerektiği hakkında bakacak olursak, özellikle vücutta inflamasyonu azaltan yaban mersini, avokado, zencefil, zerdeçal, özellikle kırmızı renkli meyve türlerini günlük beslenme programınıza eklemenizi öneriyorum. Yine lipödemli hastalarda su tutulumu yaygın olarak görülmektedir. Bu durum, bu durumda daha doğrusu vücutta ödem artışına neden olacağı için sağlığımızı olumsuz yönde etkilemektedir. Özellikle vücutta su tutulumunu azaltmak için bu bireylerin normal bireylere nazaran daha fazla su tüketmesini ve özellikle gün içerisinde yoğun bir tuz tüketimine sahip bir bireyseniz mutlaka bu noktada da tuz tüketiminden kaçınmalarını öneriyorum. Yine özellikle doğal içeriğe sahip bir at kılı fırçasıyla kuru fırçalama yaparak kan dolaşımınızı aktifleştirerek damar sağlığınızın korunmasında da bu noktada önemli rol alabilirsiniz. Yine özellikle bir diğer önemli nokta ise şekerli içeceklerin tüketimidir. Yine özellikle şekerli içeriğe sahip içecek ve paketli gıdaların tüketiminden de bu noktada mutlaka lipödemli hastaların kaçınmalarını öneriyorum. Yine özellikle gün içerisinde yapılan egzersizler de lipödemden korunmanıza bu noktada büyük katkı sağlamaktadır. Özellikle planlanan tıbbi beslenme tedavisi ise düşük karbonhidratlı olacak şekilde yüksek lif ve protein içeriğine sahip olacak şekilde mutlaka kişiye özel olarak planlanmaktadır. E, Diyetisyen Şevval Uzun Danışmanlık Merkezi olarak herkese sağlıklı günler dileriz.